Bir hayvanın hayatını kurtarmak için her şeyi göze alan insanlar gerçekten cesur kahramanlar. Çoğu kurtarma görevi karada gerçekleşirken bazen denizin altında da büyüleyici şeyler olabiliyor. Bugünkü videomuzda da bahsedeceğimiz kurtarma operasyonu da su altında geçiyor. Bir dalgıç su altındaki yolculuğu esnasında bir köpek balığıyla karşılaşmış ve doğal olarak çok korkmuş. Ama korkusu köpek balığının çaresizce yardıma ihtiyacı olduğunu anlayana kadar sürmüş. John Eccles, Florida'nın Jüpiter sahilinde özel gemilerle dalış yapan yerel bir dalgıç. Eccles dalış sporuna yabancı değil ve bunu son beş yıldır yapıyor. Jüpiter'de son beş yıldır her gün günde üç kez dalıyor. Eccles'ın dalış konusunda ne kadar tecrübeli olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Yine bir gün ekibiyle birlikte dalışa giden Eccles bir şeylerin doğru gitmediğini hemen anlamış. Atlantik Okyanusu'nda bir köpekbalığı dikkat çekmek için her şeyi yaparken işlerin yolunda gitmediği hemen anlaşılır. Dalgıcın dikkatini çekmeye çalışan köpekbalığı limon köpek balığıymış. Onlarla çok sık karşılaşmalarına rağmen Eccles onu görür görmez bir şeylerin ters gittiğini hemen anlamış. Ayrıca dişi köpekbalığı sürekli Eccles'a çarpıyormuş. Son çarptığındaysa dalgıca midesini göstermiş. Jüpiter sularında dalış yaparken limon köpek balıklarına rastlamak alışılmadık bir şey değil. Yerli halk sürekli olarak sahilde köpek balıklarıyla karşılaşıyorlar. Ancak bu onların korkutucu olmadıkları anlamına gelmiyor. Limon köpek balıklarına rastlamak oldukça korkutucu bir manzara olabilir. Yaklaşık üç buçuk metre uzunluğundaki bu köpek balıkları çok güçlüler. Diğer köpek balıkları büyük deniz kuşları ve diğer deniz canlılarıyla besleniyorlar. Ancak limon köpek balıkları büyük ve güçlü olmalarına rağmen genellikle insanlara karşı saldırgan değiller. Bu yüzden Eccles onlarla daha önce karşılaştığında onlardan tam olarak korkmamış. Ancak o dalışta köpek balığı Eccles'ı sürekli dürttükten sonra bir şeylerin ters gittiğini fark etmiş. İşte o zaman köpek balığının ona ısrarla göstermeye çalıştığı şeyi görmeye karar vermiş. Köpek balığına daha yakından bakınca köpek balığının karnındaki büyük kancayı görmüş. Eccles vakit kaybetmeden kancayı çekerek köpek balığına yardım etmeye çalışmış. Ancak köpek balığına ilk yardım etmeye çalıştığında hızla yüzerek uzaklaşmış. Eccles bunun kolay bir kurtarma operasyonu olmayacağını hemen anlamış.
Sonunda köpek balığı Eccles'a geri dönmüş. Bu sefer köpek balığını kafasından tutmuş ve daha iyi görebilmek için yukarı çekmiş. Daha sonra köpek balığının karnındaki metal kancayı tüm gücüyle çekmiş. İlk başta kancanın ne kadar büyük olduğunu bilmiyormuş. Sonunda o şeyi çıkarmayı başarmış. Gerçekten çok büyükmüş. Ekibin geri kalanı da kancayı gördüklerinde şoke olmuşlar. Peki ama kanca nasıl olmuş da köpek balığının midesine girmiş? Eccles köpek balığının kancayı bir yıl önce yutmuş olması gerektiğine inanıyor. Neyse ki sonunda köpek balığı kancadan kurtulmuş. Eccles'ın ekibi ise su altındaki kurtarma operasyonunu an be an kameraya kaydetmişler. Bir süre sonra ise köpek balığı teşekkür etmek için kameraya doğru yüzmüş. Köpek balığının minnettar olduğu her halinden belliymiş. Teşekkür ettikten sonra berrak sulara dalmış ve coşkuyla yüzerek oradan uzaklaşmış. Eccles ise yaptığı şey sonrasında kendini çok rahatlamış hissediyormuş. Eccles ve ekibinin deneyimlediği şey gerçekten inanılmazmış. Yaralanmış limon köpek balığına zarar vermeden bu kadar yaklaşmak olağanüstü bir olay. Eccles, zavallı limon köpek balığına yardım etmek için kendini tehlikeye atan gerçek bir kahraman. Onun cesareti sayesinde limon köpek balığı artık sulardaki yaşamına devam edebiliyor. Peki sizin başınıza böyle bir şey gelse ne yapardınız? Hayatınız pahasına yardım eder miydiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.